Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoya geçmeden önce tanıttığım kanalın linki açıklamada var. Ona abone olursanız sevinirim. Bir de abone olmayan kişilerin kanallarını tanıtmayacağım. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, tanıtacağım kanal Elvin Yolcusu YT. Baya güzel videoları var. 509 abonesi var. Bu videodan sonra onu da 520 abone yapalım. Baya güzel videoları var şöyle. Baya güzel like alıyor. Şöyle bir hafta önce paylaştığı video ise YouTube'dan ilk paramı aldım. 47 like gelmiş. Baya çok aktif kişisi var. Şöyle videolarına gidersek, en popüler videolara bakarsak ise 700 izlenmiş videosu var. 500 izlenmiş videosu var. Elvin Yolcusu YT'nin açıklamalarda kanalı var. Ona da abone olursanız sevinirim. Baya güzel videolar çekiyor ama bence emeğinin karşılığını alamıyor. Ona da abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.